Selamlar arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi 121 Claim klan tanıtımımızı yapacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle çıkalım. Şuradan bir SP yerimize doğru yavaştan gidelim. Bu SP yerinde arkadaşlar 3 guardian artı bir örümcek olması lazımdı. Bakalım şöyle. Evet. 3 guardian bir şöyle inelim. Şöyle aşağı doğru ilerleyelim. Şöyle gidelim. Şurada demir chestlerimiz, fenerlerimiz, klasik kafalarımız falan var. Şöyle gösterelim. Gayet güzel. 4 tane. Aşağıda özel yeri var. Şöyle yukarıya çıkalım. Orada da bir iksir farmımız olması gerekiyordu. Şuradan gidelim. Tamam, şuradaymış. Arkadaşlar şöyle iksir farmını da beğendiyseniz yapılışını çekebiliriz. Şöyle gösterelim. Üstte 121 claim kabak farmımız bulunmakta. Üretimi gayet güzel, fena değil. Şimdilik ilk video böyle olacak. İkinci videoda bir çekilişimiz var. 25 claim karpuz farmı vermeyi düşünüyorum. Aşağıda sadece şartları söyleyeyim. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup yorumlarda oyun nickini yazanlara 25 claim karpuz farmını vereceğim. Şimdilik ilk video böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.